benim kocam tam bir hayvan yapmışım yanlış seçim maç izler hemen uyur horlar osurur eşim şerefsizdir, o cibiliyetsizdir. Pavyona gider de gelmez evine, kirayı vermiş ev sahibine. Getirmiş yatırmış dan yan, yan kahır sensin bana geliyor cinnet. Martılar sıçıversin o şaşkın Martılar martılar sıçıversin o şaşkın acı o şaşkan yüzüne. Hıy bela, kara bela.